İkinci meselenin hülasası. Risale-i Nur'dan Gençlik Rehberi'nin güzelce izah ettiği gibi ölüm o kadar kat'i ve zahirdir ki bugünün gecesi ve bu güzün kışı gelmesi gibi ölüm başımıza gelecek. Bu hapishane nasıl ki mütemadiyen çıkanlar ve girenler için muvakkat bir misafirhanedir. Öyle de bu zemin yüzü dahi acele hareket eden kafilelerin yollarında bir gecelik konmak ve göçmek için bir handır. Her bir şehri yüz defa mezaristan'a boşaltan ölüm elbette hayattan ziyade bir istediği var. İşte bu dehşetli hakikatin muammasını Risale-i Nur hal ve keşfetmiş. Bir kısacık hülasası şudur. Madem ölüm öldürülmüyor ve kabir kapısı kapanmıyor, elbette bu ecel celladının elinden ve kabir hapsi münferidinden kurtulmak çaresi varsa, insanın en büyük ve her şeyin fevkinde bir endişesi, bir meselesidir. Evet, çaresi var ve Risale-i Nur Kur'an'ın sırrıyla o çareyi iki kere iki dört eder derecesinde kat'i ispat etmiş. Kısacık hülasası şudur ki, Ölüm ya idamı ebedidir, hem o insanı hem bütün ahbabını ve akaribini asacak bir daracıdır. Veyahut başka bir baki aleme gitmek ve iman vesikasıyla saadet sarayına girmek için bir terhis tezkeresidir. Ve kabir ise ya karanlıklı bir hapsi münferit ve dipsiz bir kuyudur veyahut bu zindana dünyadan baki ve nurani bir ziyafetgah ve bağistana açılan bir kapıdır. Bu hakikatı gençlik rehberi bir temsil ile ispat etmiş. Mesela, bu hapsin bahçesinde asmak için dar ağaçları konulmuş, ve onların dayandıkları duvarın arkasında gayet büyük ve umum dünya iştirak etmiş bir piyango dairesi kurulmuş. Biz bu hapisteki 500 kişi herhalde hiç müstesnası yok ve kurtulmak mümkün değil. Bizi birer birer o meydana çağıracaklar. Ya gel idam ilanını al daracına çık veya daimi hapsi münferit puslasını tut bu açık kapıya gir. Veyahut sana müjde milyonlar altın bileti sana çıkmış gel al diye her tarafta ilanatlar yapılıyor. Biz de gözümüzle görüyoruz ki birbiri arkasında o dar ağaçlarına çıkıyorlar. Bir kısmın asıldıklarını müşahede ediyoruz. Bir kısmı da dar ağaçlarını basamak yapıp o duvarın arkasındaki piyango dairesine girdiklerini, orada büyük ve ciddi memurların kat'i haberleriyle görür gibi bildiğimiz bir sırada bu hapishanemize iki heyet girdi. Bir kafile ellerinde çalgılar, şaraplar, zahirde gayet tatlı helvalar, baklavalar var. Bizlere yedirmeye çalıştılar. Fakat o tatlılar zehirlidir. İnsi şeytanlar içine zehir atmışlar. İkinci cemaat ve heyet, ellerinde terbiye nameler ve helal yemekler ve mübarek şerbetler var. Bize hediye veriyorlar ve bir ittifak beraber pek ciddi ve kat'i diyorlar ki, eğer o evvelki heyetin sizi tecrübe için verilen hediyelerini alsanız, yeseniz, bu gözümüz önündeki şu dar ağaçlarda başka gördükleriniz gibi asılacaksınız. Eğer bizim bu memleket hakiminin fermanıyla getirdiğimiz hediyeleri evvelkinin yerine kabul edip ve terbiye namelerdeki duaları ve evratları okusanız, o asılmaktan kurtulacaksınız.'' o piyango dairesinde ihsan-ı şahane olarak her biriniz milyon altın biletini alacağınızı görür gibi ve gündüz gibi inanınız. Eğer o haram ve şüpheli ve zehirli tatlıları yeseniz, asılmaya gittiğiniz zamana kadar dahi o zehirin sancısını çekeceğinizi bu fermanlar ve bizler müttefikan size kat'i haber veriyoruz, diyorlar. İşte bu temsil gibi her vakit gördüğümüz ecel daracının arkasında mukadderat-ı nev'i beşer piyangosundan ehli iman ve taat için hüsnü hatime şartıyla ebedi ve tükenmez bir hazinenin bileti çıkacağını yüzde yüz ihtimal ile ve haram ve itikatsızlık ve pıskta devam edenler tövbe etmemek şartıyla ya idamı ebedi ahirete inanmayanlara veya daimi ve karanlık hapsi münferit, bekay ruha inanan ve sefahette gidenlere ve şekaveti ebediye ilamını alacaklarını yüzde 99 ihtimal ile kat'i haber veren başta ellerinde nişaneyi tasdik olan hadsiz mucizeler bulunan 124 bin peygamberler ve onların verdikleri haberlerin izlerini ve sinemada gibi gölgelerini keşf ile, zevk ile görüp tasdik ederek imza basan 124 milyondan ziyade evliyalar, kaddesallahu esrarahum ve o iki kısım meşahiri insaniyenin haberlerini aklen kat'i bürhanlarla ve kuvvetli hüccetlerle fikren ve mantıkan, yakîni bir surette ispat ederek tasdik edip imza basan milyarlar gelen geçen muhakkikler, o muhakkiklerden tek birisi Risale-i Nur'dur. 20 senedir en muannit felsefeleri ve mütemerrit zındıkları susturan eczaları meydandadır. Herkes okuyabilir ve kimse itiraz etmez. Müctehitler ve sıddıkînler bil icma mütevâtiren nev insanın güneşleri, kamerleri, yıldızları olan bu üç cemaat azime ve bu üç taifi ehlakikat ve beşerin kutsi kumandanları olan bu üç büyük ve ali heyetlerin fermanları ile verdikleri haberleri dinlemeyen ve saadet ebediyeye giden onların gösterdikleri yol olan sırat-ı müstakimde gitmeyenler yüzde 99 dehşetli tehlike ihtimalini nazara almayan ve bir tek muhbirin bir yolda tehlike var demesiyle o yolu bırakan başka uzun yolda hareket eden bir adam elbette ve elbette vaziyeti şudur ki, iki yolun hadsiz muhbirlerin kat'i ihbarlarıyla en kısa ve kolayı ve yüzde yüz cennet ve saadet ebediyeyi kazandıranı bırakıp, en dağdağlı ve uzun ve sıkıntılı ve yüzde doksan dokuz cehennem hapsini ve şekaveti daimi netice veren yolunu ihtiyar ettiği halde, dünyada iki yolun bir tek muhbirin yalan olabilir haberiyle yüzde bir tek ihtimal tehlike ve bir ay hapis imkanı bulunan kısa yolu bırakıp, menfaatsiz, yalnız zararsız olduğu için uzun yolu ihtiyar eden bedbaht, sarhoş divaneler gibi dehşetli ve uzakta görünen ve ona musallat olan ejderhalara ehemmiyet vermez, sineklerle uğraşıyor, yalnız onlara ehemmiyet verir derecede aklını, kalbini, ruhunu, insaniyetini kaybetmiş oluyor. Madem hakikati hal budur, biz mahpuslar bu hapis musibetinden intikamımızı tam almak için o mübarek ikinci heyetin hediyelerini kabul etmeliyiz. Yani nasıl ki bir dakika intikam lezzeti ve birkaç dakika veya bir iki saat sefahet lezzetleriyle bu musibet bizi 15 ve 5 ve 10 ve 2-3 sene bu hapse soktu, dünyamızı bize zindan eyledi, biz dahi bu musibetin ramına ve inadına bir iki saat müddeti hapsi, bir iki gün ibadete ve iki üç sene cezamızı mübarek kafilenin hediyeleriyle yirmi otuz sene baki bir ömre ve on ve yirmi sene hapiste cezamızı milyonlar sene cehennem hapsinden affımıza vesile edip, fani dünyamızın ağlamasına mukabil, baki hayatımızı güldürerek bu musibetten tam intikamımızı almalıyız hapishaneyi terbiyehane gösterip, vatanımıza ve milletimize birer terbiyeli, emniyetli, menfaatli adam olmaya çalışmalıyız. Ve hapishane memurları ve müdürleri ve müdebbirleri dahi, cani ve eşkıya ve serseri ve katil ve sefahatçi ve vatana muzır zannettikleri adamları, bir mübarek dershanede çalışan talebeler görsünler ve müftehirane Allah'a şükretsinler.